Merhabalar. Ee, sıkça karşılaştığım bir soru. Kurdaki yüzde elli oynaklıkla yaşadığımız şu günlerde Ekrem Bey, ev fiyatları geri gelir mi? Arkadaşlar zor. Psikolojik e, sınırlarda yaşadığımız günlerden geçiyoruz. E, dövize yatırım yapanlar ve elinde yüksek maliyetli döviz olanlar var. Bunlar piyasayı oldukça hareketlendiriyordu. Özellikle yabancı ilgisi yüksek dövizin gayrimenkul yatırımıyla alınmasına yönelikti. Şimdi o kanal biraz durur, bekler. Kiralama iştahının dahi on beş bin seviyesinin üzerinde çok iştahlı olmadığı günlerdeyiz. Ama ben Türkiye'de emlak fiyatlarının çok geri geleceğini sanmıyorum. Hafif spesifik çözülmeler olabilir bazı konutlarda. Ama emlak Türkiye'de istatistiklerle, rakamlar yalan söylemez. Dolardan da faizden de her zaman daha fazla kazanır. Ve şu laf vardır biliyorsunuz. Gayrimenkulde bir satan pişman, bir de alamayan pişman. E, o yüzden e, mutlaka satıcılarımız yerine koyacak yeni bir şey bulduklarında satış yapacaklar. Ve alıcılarımız da evi uygun fiyattan alacaklar. Kimse şunu beklemesin. Faizler düşsün, o anda alım yapayım. Türkiye'de faizler düşünce otomatik olarak satıcılar ev fiyatlarını yükseltir. O yüzden hani e, iktisat eğitiminde profesörler amfide ne anlatır? Bir şeyi ayak seviyesinden ta başa kadar çıkmasını bekleme. Gövdede hamleni yap. Dolayısıyla karar verdiğiniz ev eğer fiyat olarak rakip pazar analizi üç aylık ortalamalara yakın ve o civarda ve uygunsa evi almaktan imtina etmeyin. Düşük krediyi beklerseniz bunu siz bekliyorsunuz ama ev sahipleri ve emlakçılar da takip ediyor. Onlar da evin fiyatına dokunuyor çünkü bir ilgi oluşuyor. Kalabalık bir ülkede, kalabalık bir şehirde yaşıyoruz. Benim çalıştığım Zekeriyaköy, Beykoz, Ulus, Beşiktaş gibi lüks konut hattı olan yerlerde lütfen eğer ev kafanıza yatıyorsa fazla üzerine gitmeden alıcıysak işi bitirmemiz lazım. Çünkü satıcı motivasyonu değişiyor, ülkedeki ekonomi günlük değişiyor, her şey değişiyor. Aradığımız evi bulduğumuza inanıyorsak kredi, şu, bu, kur bunlar e, belirleyici olmamalı. Oturacağımız evi bulduysak almalıyız.